Yarışsever'den tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 27 Ocak 2021 Çarşamba saat 22.08 28 Ocak'taki yabancıların ikinci programı olan Gulfstream Park yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız ve siz yarışseverler paylaştığım videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz kanalıma abone olarak. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinden nasıl abone olabileceğinizi aktarıyorum. Dileyen yarışseverler kanalıma abone olarak videolarımdan haberdar olabilir ve bana destekte bulunabilirler. Şimdi işimize dönelim. Gulfstream Park yarış günü 7 koşudan oluşmakta. İlk olarak 7'li plase oynayacak yarışseverler için 7'li plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. 7'li plase birinci koşu ile 20.35'te başlıyor. Maiden satış koşusu. Maiden dişilere ait bir yarış. 3 yaşlı İngilizlerin 1700 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben 7'li plasenin başlangıç ayağında iki safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 60 handikap puanı bulunan 1 numaralı Critical Cost diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan ise 69 handikap puanı bulunan 9 numaralı Irazu. 7'li plasenin başlangıç ayağında bu iki safkan yeterli olacaktır. Şimdi altılı ganyan tahminlerime geçiyorum. Altılı ganyan ikinci koşu ile 21.05'te başlıyor. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin kısa mesafe 1200 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayağında alternatif tek önerisinde bulunacağım. Eğer geniş oynayacak yarışseverler varsa rakibi konumda çıkacak olan bir safkanı da sizlere belirteceğim. Dediğim gibi alternatif tekim 58 handikap puanı bulunan 6 numaralı This Doses No Fall diyorum. Dileyen yarışseverler 6 numaralı safkanı alternatif tek olarak kuponlarında işaretleyebilirler. Geniş oynayacak yarışseverler varsa rakibi konumda çıkacak olan 3 numaralı Last Minute Dale'ı tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı ganyanın başlangıç ayağında 6 numaralı safkan alternatif tekimdir. Eğer geniş oynayacak yarışseverler varsa 3 numaralı safkanı da kuponlarında bulundurmaları iyi olacaktır. Altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimizde ise şartlı dişi 4 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1600 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarışseverlere 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 68 handikap puanla bulunan 7 numaralı Hartnett diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan ise 73 handikap puanla bulunan 3 numaralı Grace Drum diyorum.
Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 64 handikap puanı bulunan 6 numaralı Etana diyorum. Tuttuğum son safkan ise 74 handikap puanı bulunan 2 numaralı Sassy Joystick'i tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında bu önerdiğim 4 safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçtiğimizde ise şartlı 3 yaşlı İngilizlerin orta mesafe 1600 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben sürprize açık olabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden yerimiz dolduğundan dolayı 5 safkanla geçmeyi tercih ettim. Tuttuğum ilk safkan 64 handikap puanı bulunan 8 numaralı Brodiki The Forre diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan ise 64 handikap puanı bulunan 2 numaralı Mr. Leonardo diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 60 handikap puanı bulunan 7 numaralı Hard Game diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan ise 62 handikap puanı bulunan 5 numaralı Uncle Fun diyorum. Tuttuğum son safkan ise 65 handikap puanı bulunan 9 numaralı Long Beach Cat'i tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında bu önerdiğim 5 safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçtiğimizde ise maiden dışı 3 yaşlı İngilizlerin kısa mesafe 1000 metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın 4. ayağında yarış severlere tek önerisinde bulunacağım. 73 handikap puanla bulunan 2 numaralı Don't Push Your Luck'ı tüm yarış severlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 73 handikap puanı bulunan 2 numaralı Don't Push Your Luck tek. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geçtiğimizde ise Maiden 3 yaşlı İngilizlerin kısa mesafe 1300 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben sürprize açık olduğunu düşünüyorum bu yarışın ve bu yüzden 5 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan ilk yarışına çıkacak olan 5 numaralı Ibaquest diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan ise koşunun da favorisi olarak çıkacaktır. 74 handikap puanıyla 2 numaralı Josie Jack diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan yine ilk koşusuna çıkacak olan 3 numaralı Tweak to Money diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan aynı şekilde ilk yarışına çıkacak olan 4 numaralı Soap and Sandwich diyorum. Tuttuğum son safkan ise 67 handikap puanı bulunan 1 numaralı Pink of Penny'si tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında bu önerdiğim 5 safkan yeterli olacaktır.
Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarış severlere 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 93 handikap puanında bulunan 1 numaralı DR Shane diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkanı 88 handikap puanında bulunan 5 numaralı Farley diyorum. Daha sonraki önereceğim 3. safkan 81 handikap puanı bulunan 4 numaralı JP Hellish diyorum. Tuttuğum son safkan ise 85 handikap puanı bulunan 9 numaralı Başhay'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Gulfstream Park yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Altılı ganyan kupon bedeli 40 TL'dir. Tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak 5 saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.